Güzellikler, hepinize sevgiler, saygılar. Yine yeniden bir alışveriş deneyim videosu ve Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık? Nereden satın aldık? Trendyol'dan. Dostlar, çuval sepeti, gölgelik file satın aldık. Ben bu videoyu özellikle çekmek istedim. Birçoğunuz zaten kullanıyordur böyle ürünleri ama firmaya teşekkür babında ne yaptım? Bu videoyu çektim, severek de çektim dostlar. Gölgelik file diye geçiyor. Sadece gölge için düşünmeyin. Biz ne yaptık? Balkon demirlerinde de kullandık. Daha önce bez kullanıyorduk. Her yıl soluyordu ve değiştiriyorduk. Fakat bu gölgelik file hem biraz transparan hem yağmurdan tozdan pek etkilenmiyor. Etkilense bile yıkayabiliyorsunuz dostlar. O yüzden uzun ömürlü olur diye bu ürünü seçtik. Dediğim gibi ürünü çok sevdiğim için, satıcıyı çok sevdiğim için bizzat <laughs> tanımıyorum da dostlar, gönderim çok güzel, sunum çok güzel. O yüzden bu videoyu çektim. Kısa bir video olacak belki ama faydalı olacaktır, inanıyorum. Almak isteyenler için de ne olacaktır dostlar? Bir, bir fikir vermiş olacaktır bu video. Hadi gelin şimdi ürünün özelliğine pek girmiyorum. Zaten ürün ortada. U V katkısı, özel ham madde birleşimi ve dokuma özelliğiyle dayanıklı olup diyor. Uzun yıllar kullanılabilir ve ekonomiktir diyor. Hakikaten ekonomik. Bu gölgelik file sepetinin dediğim gibi sadece gölgelik olarak düşünmeyin. Tekne biçim bile ne yapacağım? Camlara sipariş vereceğim. Uzattım biliyorum. Hadi gelin ürün neye benziyor hep birlikte bakalım ve ardından size hem gölgelik olarak hem de balkon demirlerinde uygulanmış halini göstereyim. İzlemeye devam. Evet dostlar, ürün elime ulaştı. Çuval sepetinden ne yaptım? Ürünü, girişte bilgilerini vermiş olduğum ürünü satın aldım. Çuval sepeti çok ilgili bir esnaf. Ben tanımıyorum kendisini ama dediğim gibi alışveriş sitesinin üzerinden yapmış olduğum tüm alışverişlerde yardımcı oldu. Hatta bu üründe özellikle yirmi beş santime bir kuş gözü taktı ve herhangi bir ücret almadı. O yüzden de dedim ki bir video çekeyim. Bence bir videoyu hak etti. Şimdi bakın, kendi yapmış oldukları böyle güzel aparatlarla ne yapıyorlar? Ürünleri bize gönderiyorlar. Bazen yine çantayla gönderiyorlar. Herhalde onlar da kendi yapımları. Biz ne yaptık? Balkon için aldık, teras için aldık. Eski sistemi göstereceğim size. Yılda bir değiştirmem gerekiyordu. Bayağı da bir pahalandı. Bunlar ucuza geliyor. Daha başka nerede kullandım onu da aktaracağım. Hadi gelin şöyle bir, bir açalım. Açabilirsek. Bayağı da sağlam yani.
Wow. Bakın içinde bir de ne yapmışlar bize? Kablo bağı göndermişler. Vallahi helal olsun. Ne diyeyim? Bu da güzel yani. Şunu da size reklamını yapayım. Aktarayım. Instagram'da çuval sepeti iki ile Instagram adresleri de burada. Bakın güzel işçilik var. Ben beğeniyorum. Bunun balkon için, teras için daha uyumlu olacağına inanıyorum. Gerçi daha montaj yapmadım. En azından ne yapıyor? Yıkandığı zaman tozu atıyor. Hadi bakalım şimdi uygulamaya geçelim. Biz size ne yapalım? Uygulanmış halini gösterelim. Hem eski kısmı göstereceğim hem de yeni uygulanmış hali size aktaracağım. İzlemeye devam. Evet dostlar, bu videonun da sonuna bu şekilde geldik. Bence rengi de güzel, şeffaflığı da güzel. Çok gerdirmeyelim. Bazı kısımlarda çok gerdirdim ama ne yapacağım? Kablo bağları biraz üst kısımlara dar geldi. Bir üstünü alıp biraz salacağım. Gayet hoşuma gitti. Bakalım yıllar neyi gösterecek, <laughs> aylar neyi gösterecek. Hep beraber göreceğiz. Sizin de sorunuz olursa yorumlar kısmına soru bırakabilirsiniz. Yani nasıl oldu? Hala dayanıyor mu? Bir sıkıntı var mı diye soru sorabilirsiniz. Videoyu dediğim gibi sonlandırıyoruz. Bin videoya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Sadece alışveriş kategorimiz yok. Birçok kategorimiz var. Onları da izlemeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.